Hepinize merhaba, ben Bayram Hocam. Hocam bugün ne anlatacağız? Arkadaşlar bugün ses bilgisindeyiz. Ses bilgisini anlatırken ses bilgisini iki kısımda anlatacağız. Önce ünlülerin özelliklerinden bahsedeceğiz ve ünlüyle ilgili olaylardan bahsedeceğiz. Sonra ünsüzlerin özelliklerinden bahsedip ünsüz olaylarından bahsedeceğiz. O zaman hadi bismillah başlayalım. Neden başlıyoruz? Ses bilgisi ve ünlü olaylarından. Şimdi ünlü olaylarına bakmadan evvel öncelikle ünlülerimizi tanıyalım. Bizim Türkçemize biliyorsunuz ki sekiz tane ses var. sekiz tane ünlü var. Şimdi kalın ünlülerimiz ve ince ünlülerimiz olarak ayrılıyor. İlkokuldan beri öğreniyoruz. Peki hocam bizim kalın ünlülerimiz ne? Bizim kalın ünlülerimiz arkadaşlar dört tane biliyorsunuz. A'mız var, I'mız var, O'muz var ve U'muz var. Hocam bunları nasıl şifreleyebilir miyiz? Tabii ki şifreleriz arkadaşlar. Bizim soyumuz ne soyu arkadaşlar? Bizim soyumuz Kayı soyu. Bizim soyumuz Kayı soyu olduğu için arkadaşlar burada görüyorsunuz A, I, O, U şeklinde ben bunu çok rahat şifreleyebilirim. Peki hocam incelere gelelim. Gelelim arkadaşlar. Peki inceler ne? Bakın arkadaşlar incelerimizde E var, İ var, Ö var, Ü var. Peki hocam kalınları öğrendik. İncelere peki şifresi var mı? Var arkadaşlar. İncelerin şifresi de memleket neresi? Memleket Eminönü arkadaşlar. Bakın Eminönü. Bütün sesleri burada şifre, şifreleyebiliriz. Soyumuz Kayı soyu, memleket Eminönü. Peki hocam bundan mı soracaklar? Uyumlar da bundan. Peki hocam biz neler öğreneceğiz? Arkadaşlar öncelikle dikkatinizi çekerse A, I, E, I ağzımızdan çıkarken ağzımızın yapısı genellikle düzdür. O yüzden A, E, I, İ'ye biz sevgili gençler düz ünlüler deriz. Şimdi şuraya dikkatinizi çekerse O, U, Ö, Ü ağzımızdan çıkarken ağzımız yuvarlak bir şekil alır. O yüzden biz bu ünlülere ise yuvarlak ünlüler deriz. Peki hocam yuvarlak ünlüler deriz. Başka özellikleri var mı? Tabii ki var. Dikkatini çeksin. A, I'ya göre daha geniştir. O yüzden biz A ve E'ye göre, tabii ki E de İ'ye göre daha geniş. Bakın dikkat edin, E incecik, E, E kalın, E ise incecik arkadaşlar. I ile İ ise daha dardır. Aynı olay bu tarafta arkadaşlar O, U da geçerlidir. O ile U daha geniş bir ünlüyken U ile Ü daha dar bir ünlüdür arkadaşlar. Şimdi bütün sesli olayları bu minvaller üzerine kurulacak arkadaşlar. Şimdi kağıdımızı şöyle bir köşeye çekiyoruz. İhtiyaç halinde arkadaşlar hemen alacağız. Şimdi birinci olayımızdan başlayalım. Ünlünün daralması. Hocam ünlü daralır mı? Tabii ki daralır. Hocam nasıl daralır? Şimdi bakın arkadaşlar. E A düz ve geniş ünlüyle biten bir sözcükten sonra yoraki geliyorsa oradaki A I, U'ya ya da I, Ü'ye dönüşür. Arkadaşlar yani dar ünlülere dönüşür. Hocam hemen bakalım. Ne getirecektik? Kelimenin anlamaktan mesela A, E ile biten sözcükten sonra ben yor eki getirecektim. Arkadaşlar getirelim. Anlıyor oldu. Peki hiç hayatında anlıyor diye konuşan var mı? Yok tabii ki. O zaman ne olacak bu? Anlıyor. Anlıyor. Hocam ne olmuş? Şimdi kağıdımızdan bir bakalım arkadaşlar. Hemen yardımcı olalım. Bakın. Burada mesele neydi? A ünlüsü vardı. A ünlüsüne baktığımız zaman A ünlüsü geniş bir ünlüydü. Bakın diyet yapmış, diyet yapmış ve zayıflamış arkadaşlar. En az bir on kilo vermiş gördüğümüz gibi. I'ya dönmüş. A daha genişken I dardır. O yüzden ben bu olaya daralma diyorum. E daralan harf ünlü olduğu için ben buna ünlü daralması çok rahat bir şekilde diyebilirim değil mi arkadaşlar? Ünlü daralması. Peki getireyim. Diyor ki dinliyor. Arkadaşlar dinliyor diye söylenir mi ya? Ne diye söylenir hocam? Dinliyor diye söylenir tabii ki. Dinliyor. Getirdik eki. Şimdi bakıyoruz. Ne neye dönmüş? Bakın bu ikinci derecedeki E gelmiş burada i'ye dönmüş. E nasıl bir harfti? E geniş bir harfti. Peki hocam i nasıl? İ dar arkadaşlar. O zaman buradaki E'nin i'ye dönmesi yine daralma arkadaşlar. Kilo vermiş. Daralma varsa peki bu daralan harf ünlü mü ünsüz mü? Tabii ki ünlü. O zaman ben buna ne diyeceğim yine? Ünlü daralması gönül rahatlığıyla diyebilirim arkadaşlar. Devam. Diyor ki sallamak. Sallamak. Peki bakalım sallamak. Getirelim hocam ekimizi. Sallıyor. Peki hocam sallıyor diye kullanılır mı? Tabii ki kullanılmaz. Ne diye kullanılır? Sallıyor. Sallıyorsun. Bakalım. Peki hocam bakalım. Sallıyor. Bakın burada A var. A nasıl bir harfti? Arkadaşlar A gördüğümüz gibi geniş bir harfti. Peki I'ya döndü hocam. I'ya döndüyse ne oldu? Arkadaşlar diyet yaptı. Rejim yine kilo verdi. Ünlü daraldı arkadaşlar yine. Yine bir daralma var. Peki hocam bu daralan harf tabii ki ünlü olduğu için ben buna Türkçemizde ünlü daralması diyeceğim arkadaşlar. Devam ediyorum. Diyor ki damlamak. Hemen getirelim. Damlıyor. Damlıyor denir mi arkadaşlar? Damlıyor. Peki hocam hemen ispat et. Var mı orada ünlü daralması? Bakın hemen ispat edelim. Damlamaktan damlıyor olmuş. Buradaki A gelmiş. I'ya dönmüş arkadaşlar. A nasıl bir harfti? A geniş bir harfti. I nasıl bir harf? I dar bir harf. O yüzden burada da bir adet ünlü daralması var arkadaşlar. Peki hocam başka? Başka ne var? Bizim en çok karşımıza çıkanlar. Hocam ünlü düşmesi. Tabii ki. Hocam ünlü düşer mi? Arkadaşlar ünlü iki şekilde düşer. Şimdi bunlardan bahsetmeye çalışacağız.
Şimdi iki heceli ve ikinci hecesinde I, I, U, Ü dar ünlüleri bulunan bazı sözcükler ünlüyle başlayan bir ek alırlarsa ikinci hecedeki ünlü düşer. Hocam ne diyoruz? Arkadaşlar genellikle iki heceli sözcükler var. Akıl gibi, gönül gibi, omuz gibi. Buradan bahsettik, başka yanılmaktan bahsettik, yalından bahsettik, sarıdan, mordan birçok şeyden bahsedebilirdik. Şimdi biz iki heceli sözcüklere sesli harf getireceğiz. Mesela diyorsun ki akılım. Bu olayı akılım almıyor. Ha, akılım denir mi arkadaşlar? Bu olayı aklım almıyor. Bakın buradaki ı düştü arkadaşlar. Nereye düştü? Kayboldu. Kaybolan harf ünlü mü ünsüz mü? Ünlü. O zaman ünlü düştü arkadaşlar. Ben buna ünlü düşmesi gönül rahatlığıyla diyebilirim. Gönül rahatlığıyla diyorsam sonra gönül eki gelmiş. Diyelim ki mesela gönlü. Onun gönlü oldu. Peki gönüllü mü yazarız? Yazarsanız da yazım yanlış da olur zaten. Testlerde görürsünüz arkadaşlar. Ne diyeceğiz buraya? Gönlü diyeceğiz. Peki ne oldu hocam? Buradaki ü nerede? Ü düştü arkadaşlar. Ü kayboldu. Kaybolan yani düşen harf ünlü harf. O zaman ünlü düşmesi burada bir tane var. Peki omuz yapalım. Omuzum ağrıyor. Omuzum denmez. Omzum. Peki ne oldu bu U? U gitti arkadaşlar. U burada gittiyse kaybolan harf, düşen harf ünlüyse biz buna ne diyoruz? Ünlü düşmesi. Hocam var mı ünlü örnek? Tabii ki arkadaşlar biz burada yanılmaktan, yanılış. Testlerde görüyorsun. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yazımı yanılıştır demez. Yanlıştır der. Yanlış. İşte yanılmaktan gelir. Peki buradaki ı ne oldu hocam? Düştü. Ben buna ne diyorum? Ünlü düşmesi. Peki geldim. Yalın. Ne hocam bunun ünlüsü? Yalınız. Peki hocam yalınız diye mi yazılır? Hayır. Ne diye yazılır? Yalnız. Peki tek başına demek. Bakın buradaki U, I düşmüştür. I düştüyse arkadaşlar ünlü düşmüştür. Biz buna ünlü düşmesi diyebiliriz. Peki hocam orada sarı yazıyor. Sarı zaten arkadaşlar bakalım. Buradan sonra ünlü bir harf gelsin. Sararmak. Arkadaşlar sararmak diye bir bizim neyimiz var? Fiilimiz var. Bakın sarı armak diye mi yazarız? Hayır. Sararmak diye yazarız. Hocam ne oldu buradaki ı? Düştü arkadaşlar. Biz buna niye ünlü düşmesi diyoruz? Ünlüler kaybolduğu için. Peki hocam başka var mı? Arkadaşlar şimdi birleşen kelimelerde de olur. İlla ki iki heceli sözcüklerde olacak diye bir hadis, bir ayet yok. Bu kesinlikle nerede olabilir? Bu bildiğimiz birleşen kelimelerde olur. Mesela diyorsun ki kalemim kayıp olmak. Kalemim kayboldu. Arkadaşlar kayıp oldu diyemem. Kayboldu. Bakın buradaki ı nerede? I düştü arkadaşlar. Ünlü düşmesi. Cuma ertesi birleşmiş. Cuma ve ertesi. Cuma ertesi diyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Cuma ertesi derken kayboluyor. Şuradaki e gidiyor arkadaşlar. Ne oluyor? Cumartesi. Cumartesi oluyorsa oradaki e düşmüş. Düşen harf ünlü olduğu için ben ona ünlü düşmesi diyebilirim. Peki bu öyle. Karşına gelmeyebilir ama böyle diye karşına gelir. Böyle derken burada eskiden U varmış arkadaşlar. U düşmüş. Ne asıl? Hocam ne asıl ne?
Ne asıl arkadaşlar? Nasıl'ın birleşmiş halin, yani nasıl birleşik bir sözcüktür. Bakın buradaki e gitmiş arkadaşlar, düşmüş. Çok güzel bir ünlü düşmesi var. Hocam bir tane daha var mı? Var. Ne için? Ne için denmez? Niçin denir? Nerede bu ü? Nerede bu e? Düşmüş arkadaşlar. Kahve altı. Hocam kahve altı ne? Kahvenin altına bir şey mi koyuyoruz? Hayır. Sabah yaptığımız yemeğin adı kahvaltı. Ne düştü? Buradaki e düştü arkadaşlar. Peki var mı hocam başka? Var arkadaşlar. Peki son ünlü olayımızdan bahsedelim. Ünlünün türemesi. Hocam ünlü nasıl türer? Arkadaşlar orada yokken bir anda ortaya gelecek. Şimdi tanımı ne? Türkçe'de bazı sözcüklere cık cik eki getirildiğinde ortada orada olmayan bir ünlü ortaya çıkıyor. Hocam nasıl ortaya çıkar? Arkadaşlar iki şekilde ortaya çıkar. Mesela cik eki getir dedi ya. Bir kelimesine bir cik getirelim. Bircik. Bircik yavrum olur mu? Biricik diyeceğiz arkadaşlar. Burada bakın okuma kolaylığı, biricik derken araya i geldi. İ burada yoktu arkadaşlar, geldi. O zaman biz buna ünlü türemesi diyoruz. Mesela azıcık, azıcık, azıcık denir mi? Kullanıyoruz aslında ama yazımı azıcıktır arkadaşlar. Peki darcık. Darcık ne hocam? Arkadaşlar daracık. Okunması kolaylaştı bakın, daracık. Ünlü türettim oraya. Gençcik. Hocam gençcik ne? Arkadaşlar hemen ünlü türetelim. Gencecik. Mesela bir tane daha getirelim. Hocam ne bu? Öpçük. Öpçük olur mu arkadaşlar? Tabii ki öpücük diye karşımıza çıkacak. Bakın buradaki i olsun, buradaki ü olsun, a, e ve ü arkadaşlar olmadı. Sonradan geldi. Hocam şu örnekler ne? Bakın arkadaşlar. Diyorsun ki sana bisiklet alıyor. Almak fiilin kökü. Yor şimdiki zaman eki. Arkadaşlar alıyor diyor söylenir mi? Alıyor. İşte sana ünlü türemesi. Fiillerde de oluyor. Peki diyorsun ki akşam size geliyorum. Hocam geliyorum diye okunur mu? Tabii ki okunmaz. Geliyorum. İşte bu ünlü türemesi. Bakalım diyorsun ki soruları çözüyorum. Çözüyorum olur mu? Çözüyorum tabii ki. Al sana bir ünlü türemesi daha. Peki bir tane ünsüz yapalım arkadaşlar. Buraya ekleyelim. Buraya ekleyelim. Diyelim ki <laughs> ne diyelim arkadaşlar? Biliyorum. Biliyorum. Şöyle düzeltelim arkadaşlar. Bilmek fiilin köküydü. Yor ekini getirelim. Biliyorum. Biliyorum diye söylenir mi arkadaşlar? Biliyorum. Araya yine ne getirdim? İyi getirdim. Olmadığı yerden getirdim. Orada yoktu aslında. İşte biz buna ünlü türemesi diyoruz arkadaşlar.